Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Doğduğun Ev Kaderindir adlı dizisinin alınmış olduğu Camdaki Kız adlı kitaptan bahsedeceğiz. Normalde kitaba baktığımız zaman ben bu kitabı alıp okumam. Biraz kurban olarak seçildim. Zaten ilk bana okuttu kitabı. Çünkü dış kapağını o kadar beğenmedim ki.
Ama kapak yani bence de çok hoş değil ama asıl olay zaten arka kapağında bence. Size de arka kapağını şimdi okuyacağım. Bize çocukluk acılarını tekrar yaşatacak kişileri gözünden tanır, başkasına değil ona aşık oluruz. Hayat onu kendi ellerimizle buldurur bize. Kaderimiz aslında doğduğumuz evlerde yazılır. Yine o evlerde yaralanır, o yaralarla büyür. Sonunda o yaraların bizi götürdüğü yere gideriz. Ancak mutluluk her zaman o yolda değildir. Bu kitapta her zamanki gibi gerçek bir yaşam hikayesi anlatacağım sizlere. Hep lüks içinde yaşamış ama kaderi daha baştan kötü yazılmış camdaki kız ile bir varoş çocuğun aşk hikayesi bu. Bence arka kapağı çok iyi yazısı yani.
Evet iyi ama yani ben kitabın kap- ya şu kapağı görüp bunu raftan alıp da arkasını okumam açıkçası.
Olabilir. Gülseren Hanım bir psikiyatrist ve kendisine gelen hastaların hikayelerini anlatıyor. Tamamen gerçek yaşanmış hikayelerden oluştuğunu söylüyor. Ee, ama bazı yerler var ki artık yani hani bu kadar da olmaz diyorsun. Ben çoğu yerde biraz yani falan buldum.
Kesinlikle.
Bilmiyorum. Ee, belki biraz kurgu katmıştır, onu bilemiyorum. Bu kitapta da ağırlıklı olarak Hayri ve Nalan'ın hikayesi anlatılıyor. Bir de Zeynep'in hikayesi var.
E, dizi Zeynep'in hikayesinden alınmış bulunmakta ama kitapta Zeynep'in hikayesi yaklaşık yirmi beş otuz sayfa içerisinde geçmekte.
Biz de ilk olarak Hayri ve Nalan'ın hikayesinden bahsedeceğiz. Daha sonra Zeynep'in hikayesine değineceğiz. Baş, sen başla istersen.
Tamam. E, ilk olarak Nalan'ı anlatmak gerekirse Nalan e, zengin bir ailede büyümüş, zengin bir aileye gelin gitmiş ama e, para bakımından bolluk içinde yaşarken sevgi bakımından çok fakir kalmış bir insan.
Yani ne kocası sevmiş ne ailesi sevmiş. O kadar lüks içinde herkesin ona özendiği bir de çok güzel bir kadın olarak tasvir ediliyor.
Evet.
İnanılmaz bir sevgi açlığı yaşamış çok ilginç bir şekilde. Hayri de fakir, tam bir klasik Anadolu çocuğu. Evli, üç çocuk babası bir adam. Ama gözü sürekli dışarılarda olan bir adam. Ve bunu kendine hak görüyor. Böyle değişik bir karakter o da.
E, Hayri Nalan'ın şoförlüğünü yaparken Nalan'ı görüp çok beğeniyor ve kendisine baka- bakmayacağını düşünüyor aslında ama e, Nalan o kadar büyük bir sevgi açlığı içerisinde ki de Hayri'den gördüğü ilgi doğrultusunda yavaş yavaş ona kaymaya başlıyor.
Bunun doğrultusunda evliliğinden vazgeçiyor, paradan vazgeçiyor, her şeyden vazgeçip Hayri'ye gidiyor.
Onun için aynen. Onun için her şeyi itiyor ve o kadar lüksü hiç kocasından boşanıyor ve çok ünlü bir, yani gerçek hayatta da bunların kim olduğunu bulmak için büyük bir çaba sarf ettim <laughs> ama bulamadım.
Çok arattık. <laughs> Google amca bulamadı.
Ee, o kadar lüksü itip hiçbir nafaka bile almadan, hiçbir şey almadan gidiyor babasından kalma bir evde, babasından kalma yine bir emekli maaşıyla geçinmeye başlıyor. Ama Hayri onun için boşanmıyor. Ee, o evli olmaya devam ediyor. Nalan da zaten boşanmasını beklemiyor. Bu da ilginç birazcık.
Evet.
Ee, çünkü yani çocukları var. Nalan çocuklarına kıyamıyor. Onlar babasız büyüsün istemiyorlar ve sevgili hayatı yaşamaya başlıyorlar anlaşmalı bir şekilde. Hayri hem karısıyla hem Nalan'la ilgilenerek ikisi arasında herkes mutlu mesut yaşıyor. Uzun bir süre yaşıyorlar, yedi sene.
Ta ki
Bizim uslanmaz Hayri'nin gönlü Laz kızı diye bir üçüncü kadına kayana kadar. Hayri Laz kızına aşık oluyor. Ama Laz kızı bu sefer Nalan'dan çok farklı bir karakter, adı üstünde.
Laz yani.
Ve Laz kızı Nalan'dan zaten haberi yok. Hayri'nin karısından da boşanmasını istiyor. Hayri Laz kızı Laz kızından korkuyor, ona söz geçiremiyor.
Nalan'ı öğrenmesini istemiyor çünkü Nalan'ın çok e, zarif bir kadın olduğunu, naif bir kadın olduğu için zarar görebileceğini düşünüyor ve bu doğrultusuna gidip Nalan'a boşa <laughs> Nalan ayrılmak istediğini söylüyor.
Nalan'dan ayrılmak istiyor. Nalan onun için hayatını mahvetmiş. Her şeyi bir eliyle itmiş bir kadın olarak bunu kaldıramıyor, bu durumu. Ve çıldırıyor. Hani içinden başka bir insan çıkıyor resmen. Ve Hayri de bu durumda Nalan'ı alıp Gülseren Hanım'a getiriyor.
Gülseren Hanım'a getiriyor. E, Gülseren Hanım farklı seanslarda hem Hayri ile hem Nalan'la konuşmaya başlıyor ve bu, bunun doğrultusunda biz hem Nalan'ın hem de Hayri'nin hikayesini öğrenmeye başlıyoruz.
Ha, ilk başlarda Hayri'ye karşı çok önyargılıydık. Gerçi hala öyleyiz. Ee, Gülseren Hanım da Hayri'ye karşı çok önyargılı ama sürekli onunla empati kurmaya, onu anlamaya çalışıyor mesleği gereği mecbur olarak.
Yani kitabın ortasına geldiğimizde Gülseren Hanım'ın bayağı Hayri'ye sempati duyduğunu görüyoruz. Hatta sevgi bile duyduğunu düşünebiliriz yani.
Evet, bir, bir süre sonra Hayri'yi anlamaya başlıyor ve Gülseren Hanım anlatırken de çok sürükleyici, çok güzel bir dili var. Ee, hem siz karakterlerin ağzından hikayelerini dinlerken bir yandan da Gülseren Hanım'ın e, araya girerek düşüncelerini aktarıyor ve normalde normal bir kitapta araya girmek hani yazarların dezavantajınadır. Hani akışı bozuyor, insanlar genelde tepki gösterir buna ve sevilmez.
Aynen.
Ama Gülseren Hanım ki hiç batmadı.
Aynen. Hatta ben bazen Gülseren Hanım'ın düşüncelerini daha çok merak eder duruma geldim olaylarda.
Hatta çok iyiydi. Evet.
Yani üçüncü bir karakter olarak da kendini de soktu araya. Hani bunu başarmış.
Aynen.
Yani kitabın çok büyük bir yüzde doksanlık kısmında Hayri ve Nalan'ın ağzından hikayelerini dinleyerek neredeyse bitiriyoruz kitabı. Daha sonra da Zeynep'in hikayesi geliyor. Dizinin alındığı yer olarak.
Evet, Zeynep fakir bir ailede e, büyümüş. Üç kardeşler.
Çok fakirler, inanılmaz fakirler.
Nasıl?
Ee, aile, annesiyle beraber zengin bir kadının evini temizlemeye gitmeye başlıyor annesinin yanında.
Hmm.
Daha sonra o zengin kadın seni evlatlık adı alayım diyor ve ailesine bunu sorunca ailesi büyük bir sevinçle karşılıyor.
Ve Zeynep'e hemen evlatlık veriyorlar.
Daha sonra Zeynep bir anda inanılmaz, yani hayalini bile kuramayacağı, rüyalarında bile belki göremeyeceği hayatı yaşamaya başlıyor. Çok güzel yerlerde eğitim alıyor, çok güzel bir odası oluyor, her şeyi oluyor. Ama bir yandan da annesi hala eve gelmeye devam ediyor.
Ve sürekli Zeynep'i o eve evlatlık gittiğine pişman edecek şeyler yapıyor. İşte biz aç yatıyoruz, sen burada tok yatıyorsun.
Evet.
Evden işte alınmış paket paket bulgurları, pirinçleri kendi evine götürmeye başlıyor. Ve e, Zeynep'in olduğu aile o kadar naif bir insanlar ki fark ettikleri halde hiçbir şey demiyorlar Zeynep'e veya o kadına.
Yani Zeynep hem yani bir yandan mutlu büyürken bir yandan da hep o ailesinin, ne denir buna?
Ailesini bırakmanın, onlarla birlikte yaşamamanın.
Yani bir suçluluk duygusuyla büyüyor. Kendini suçluyor. Ben lüks içinde yaşadığım için. Onun elinde olan bir şey değil. Sonuçta onu ailesi verdi yani. Yani bu şekilde büyüyor. Yıllar geçiyor. Daha sonra üniversitede, üniversiteden mezun mu oluyordu?
Üniversitedeyken bir oğlanla tanışıyor, sevgili oluyorlar. Mezun olduktan sonra da evlenmeye düşünüyorlar.
Ve çok mutlu, çok aşık olduğu bir insanken burada yine Zeynep'in ailesi devreye giriyor ve e, onunla evlenemezsin, biz, sen bizim kızımızsın, bizim köyden, bizim seçtiğimiz oğlanla evleneceksin diye onu Mehdi ile evlenmeye zorluyorlar. Mehdi de doktor,
Köyün tek okumuş oğlu.
hali vakti yerinde ama değişik bir karakter.
Evet, yani
Yani onun doktoru, o karakterin doktor olması benim çok ilgincime gitti.
yani
Ki dizide Mehdi Hayri gibi bir karakter. Daha çok Hayri'ye benziyor.
evet.
Ee, böyle bir farklılıklar da yapmışlar hani biraz.
İki karakteri birleştirme gibi bir durum olmuş.
Evet, zaten dizinin kitapla yani hiç alakası yok gibi bir şey. Yani dizide de sürekli yaşanmışlık vurgulanıyor. Hani yaşanmış bir hikayeden alındı diye ama muhtemelen yani tamamen kurgu.
Yani herhalde yüzde onu falan yaşan, yaşanmış bir olaydan alınıyorsa geri kalan yüzde doksanlık kısmı kurgudan oluşmaktadır.
Yani biz kitabı okumak isteyenlere tavsiye ediyoruz kesinlikle.
Dış görünüşüne aldanmayın. Güzel gerçekten.
Yani kitap çok güzeldi. Bizim de yazarla ilk tanışmamızdı ve bundan sonraki kitaplarını da almayı düşünüyoruz.
Hem çok sürükleyici hem kalın, yani kaç sayfa? üç yüz elli sayfalık bir kitap olmasına rağmen çok kısa sürede bit- biten bir kitaptı. İçinden sevdiğimiz birkaç alıntıyı okumak isteriz. Biz hayatımızla ilgili planlar yaparken hayat genelde kendi yaptığı planlarla meşguldür. Hayatın planları her zaman gerçek, bizimkiler ise çoğu zaman sadece hayaldir. Vuslattan çok hasreti severiz, sevgiliye duyduğumuz özlemi severiz. Şerefe kalkan kadehleri insanlar gözleri dolarak içer. Bizim sevincimizde bile ince bir hüzün vardır.
Kral Kaybederse'deki kralların en yakışıklısı Kenan gibi, Fadi gibi, Handan Hanım gibi. Hayata Dön'deki aylarca masal anlattığım Ala gibi, Faruk, Esma Sultan, Süreyya Garip gibi. Günahın Üç Rengindeki Salih gibi, bana tesbih çekmeyi öğreten Şevket Ağa gibi, başı çıplak, gözü yaşlı Meliha gibi. Madalyonun içindeki çöp apartmanda yaşayan birbirinden güzel talihsiz kızlar gibi ve son olarak bu hikayenin kahramanları Nalan ve Hayri gibi. Hayat bir şekilde onlarla yollarımızı kesiştirdi. Ben onların zihinlerinde bir yerlerde duruyorum, onlar da benim.
İnceleme videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Burada görüşmek üzere.